Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün 24 saat boyunca tek renk challenge yapıyoruz. Arkadaşlar normalde koltuğu seçecektim 24 saat tek renk challenge'da. Çünkü bayağı bir yeri siyah ama dedim ki vazgeçtim. Onun yerine daha da siyah bir şey seçeceğim. Max abi. Max'in diğer kostümünü zaten oynamıştık. Max'i de hangi oyunda oynayacağım? Ödül avında oynayacağım. Max'i zaten oynamıştık sarı videosunda diğer kostümüyle. Neyse o zaman hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza görmüş olduğunuz gibi başladık. Direkt Max karakterini aldım ve hemen adamların üstüne atlayacağım. Yalnız bence bu oyun modunu seçmekte çok fazla hata yapmışız. Çünkü abi Edgar var. Aa, Edgar noob. Edgar noob, öleceğim. Ha tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Eyvah, Stu. Şerefsiz Stu. Neyse tamam abi tamam. Tamam. Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Eyvah, eğimme sokayım ben. Oo tamam, çok hızlıyız, çok hızlıyız. 5v5 okey. Şimdilik. Tamam abi, Edgar gelme Edgar. Dur şimdi. Oo tamam, aldık çok güzel. Çok güzel, kaç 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 kaç. Eyvah, tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Oğlum bayağı iyi ilerliyoruz, bayağı iyi ilerliyoruz. Gel lan buraya Stu. Stu gel lan buraya. Bak Stu'yu oraya sıkıştırdım ve çok güzel çok güzel. Ben almadım ama birisi aldı ama alın Edgar alın. Çok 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 aşırı iyi aşırı iyi aşırı iyi. Şu an efsane gidiyoruz kanka. Eyvah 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 eyvah, ağzına vurayım ya. Ha, tamam neyse tamam, kazandık kazandık. Çok güzel bir turdu. Efsane turdu. Bir de ne alacaktık? Bir tane kostüm alacaktık. Rastgele güzel bir tane kostüm alacağız eğer ki bir tur kaybedersek. Diğer karakterimiz, diğer siyah karakterimiz hangiydi? El Primo. Dıt dıt dıt. Diğer karakterimiz de El Primo arkadaşlar. Şimdi hangi oyuna gireceğiz? Soygun, savaş topu, elmas kapmaca, knockout ve hesaplaşma var. Ben soygun demek istiyorum. Soygundan kesin Edgar alacaklar ve bizi alacaklar ama neyse oyunumuza direkt başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuza başladık şu an. Şimdi direkt kasamızı korumamız lazım. Karşı takımda galiba Edgar yoktu. Karşı takıma tam bakamamıştım. Ama neyse çok da önemli değil. Penny var. Eyvah kanka, Penny'nin taretini atacak kesin. Neyse 8 bitin de özelliği var kesin de. Neyse tamam abi, çok fazla kafana takma. Çok fazla kafana takma insan. Bak o bize oraya almaya gelecek. Penny takım arkadaşımı koruyamadım. Neyse tamam abi tamam. Haydi sıçtık. Bak şuradan geçersem mükemmel olacak. Tamam abicim vur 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 vur. Bombardino Crocodile. Ah be ah be abi. Çok az çok az çok az çok az çok az var. Azıcık var. Onu da tamamlamamız lazım. Onu da tamamlamamız lazım. Onu da tamamlamamız lazım. Tamam abi tamam abi. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz.
Eyvah Penny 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 git Penny Penny git Penny git. Tamam abi şu an çok iyi. Penny'e bir özellik kullanalım. Ve kasayı indiriyoruz. Kasayı indiriyoruz. Kasayı indiriyoruz. Çok güzel abi. Abi çok güzel. Abi çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok iyi. Efsane. Efsane abi. Abi şu an çok iyi. Oğlum kasayı bayağı indirdik. Atla bir de üstüne. Oy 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 oy. Gitmeden bir de aksesuarımızı bastık. Efsane kazandık. Net kazandık. Ben o kostümü bugün almayacağım kanka. Ben bugün yenilmeyeceğim ve o kostümü bugün almayacağım. Görürsünüz bak. Neyse alabilirim bilmiyorum. Taşım çok fazla yetersiz. O yüzden taş çekebilirim. Hayır yanlış yere atlamaya gidiyor. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Bitiriyoruz kasayı. Kasayı bitiriyoruz. Bitiriyoruz kasayı. Ah be. 17'de kaldı. 17'de kaldı. Bitirmemiz lazım. Çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Bak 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 oraya taretini atmış şerefsiz. Eyvah sıçtık. Sıçtık ama sıçtık sıçtık sıçtık. Çabuk karşı takımın. Oğlum gidiyor. Bizim kasa gidiyor. Bizim kasa gidiyor. Bizim kasa gidiyor. Karşı kasayı almamız lazım. Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Hayır. Hayır %1. %1 oğlum alın. Oğlum oh tamam şu an çok rahatladım abi. Şu an çok rahatladım. Bir an kaybediyoruz zannettim. Altıma var ya bırakıyordum. Yıldız oyuncuyum. Tabii ki de yıldız oyuncuyum lan. Yıldız oyuncuyum işte bu. Neyse tamam çok güzeldi. Direkt diğer karakterime geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu tur efsaneydi. Bakalım diğer tur nasıl olacak? Hemen Penny, Penny, Penny. Ya Penny değil lan, Penny değil. Nerede o? Penny değil. B, pardon yanlış söyledim. Bir de siyah kostüm görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen dur lan, nakap nasıl açtık? Savaş topu hiç oynamadık. Savaş topu oynayacağım. Sonra da elmas kapmaca oynuyoruz. Hadi geçelim. Arkadaşlar oyunumuza başladık görmüş olduğunuz gibi. Yalnız en sevmediğim haritalardan bir tanesi kanka. Bayağı ciddi ciddi sevmiyorum. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü çok açıkta kanka. Görmüş olduğunuz gibi top çok açıkta ve El Primo'nun tatlış kostümü var görmüş olduğunuz gibi. Eyvah be, eyvah be. Oğlum bu karakteri de o kadar fazla sevmiyorum. Canı çok az ya. Baksanıza oğlum keşke El Primo'yu bu savaş topunu alsaydık. Neyse tamam abi tamam. Gördüğünüz gibi 4000 canı var oğlum. 4000 can ne lan? Eyvah atıyorlar atıyorlar. Hayır adamlara pas verdim. Çok geç artık, çok geç ya. Arkadaşlar bana kızmayın, bana kızmayın, bana kızmayın. Birisi oğlum niye kalp atıyor bunlar? Neyse tamam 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 tamam. Kızmaları lazım değil miydi Brock? Brock mu? Bro diyecekken niye Brock dedim? Oğlum bak çok güzel. Karşı takımda da B var. Bak o B benim şu an düşmanım kanka. Eyvah oğlum ben bayağı noobum ya. Tamam al onu. Al onu. Hayır hayır. Alın alın. Evet Feng. Evet Feng. Feng yaparsın. Feng yaparsın. Feng yaparsın. Feng yaparsın. Eyvah tamam tamam tamam. Alırsınız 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 alırsınız. Abi ne yaptınız ya? Ne yaptınız ya? Of az önceki eğimim mükemmeldi. Ve eyvah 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 yardım ye beyler, yardım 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 yardım. Yardım da yardım kankacığım yardım. Rico karakteri alırız. Eyvah Rico karakterine bildiğim pas verdim anasını satayım. Neyse onu alın. Feng ne olur Feng. Hadi dostum yaparsınız ama hadi ya. Neyse tamam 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 hemen hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Hiç...
El Primo atıyor, El Primo atıyor. Sıçtık mı? Sıçtı. Hayır ya. Hayır. Oğlum dalga geçiyor bir de. Oha, enayiye bak. Ana atamadı. Atamadı, takım arkadaşları ne sinirlidir he. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Oğlum eyvah attılar. Ya eyvah, kostümü alacağız şimdi ya. Hayır ya, hayır ya. Evet arkadaşlar, Leon'a bu kostümü almayı düşünüyorum. Bence gayet güzel bir kostüm. Satın alıyorum. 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 Evet aldım abi. 79 taş harcadık. Ciddiyim, 80 taş çekip geldim. 79'unu harcadım. Çok mutsuzum. 15 taşım kaldı yine. Az önceki geçenki videoda olduğu gibi. Neyse kanka, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi Brock karakterini aldık. Brock karakteriyle elmas kapmacaya gireceğim. Bu da son karakteri olsun arkadaşlar. Bu karakterden sonra oyun oynamayacağım. O zaman hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuza başladık. Elmas kapmacı, bu arada elmas kapmacı galiba oynamıştık ya. Oynamış mıydık, oynamamış mıydık ya? Ben tam unuttum. Yorumlara yazar mısınız? Neyse tamam tamam. Eyvah, Piper aldı ya. Piper aldı ya. Piper aldı. Neyse tamam abi. Piper zaten elmas kapmacada kimse seçmiyor kanka. Sen niye Piper seçtin ya? Neyse tamam. Eyvah, Brock da kimse seçmiyor. Benim söylediğim de bir şey galiba. Tamam tamam, çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Almamız lazım. Spike çok fazla zorluyor bak. Spike ta oğlum, karşı takım çok güçlü ya. Bir yandan Sandy, bir yandan Piper. Eyvah, neyse tamam abi. Onu alır mıyız? Abicim eyvah, Sandy Sandy Sandy. Brawl Stars bekle. Dur, hayır ya, ben Edgar zannettim kendimi. Tamam abi, tamam abi, tamam. Eyvah, karşı takımın 6 tanesi. Oha, ne kadar can götürüyor. Karşı takımın 6 elması var. Büyük ihtimalle yenildik ama. Şunu alıp geri doğru atlar mıyım? Atlarım. Ah be. Oğlum çok epik bir hareket yapmıştım. Çok epik, çok destansı bir hareket yapmıştım ama. Bu arada herkes epik, epik, epik hareket yaptım falan filan diyor ama epic'in Türkçesi ne? Brawl Stars oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Destansı kardeşim. Eyvah, tamam tamam tamam. Şuraya atsak hiçbir işe de yaramadı kanka şimdi. Dur. Sandy gel buraya. Sandy gel, eyvah. Tamam, çok güzel, Spike aldık. O elmasları al. O elmasları kaç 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 kaç. Adamlardan öndeyiz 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 öndeyiz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Eyvah eyvah kanka. Kanka Kenji ne yapıyorsun? Kenji ne yaptın Kenji ya? Kendini bir şey sanıyor Kenji ya. Of neyse tamam abi. Karşı takım zaten kazandı. Karşı takım zaten kazandı. Kesin kaybedeceğiz. Bekle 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 abi, bekle. Tamam alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Alamadık. Kaybettik. Hiç zaten sataşmayacağım. 3, 2, 1 ve maç bitti kanka. Evet arkadaşlar, bakın şu nerede o? Heh, bunu alacağım arkadaşlar. 29 taşa. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Cidden bunu yaptığıma inanamıyorum. 29 taş verdim anasını.